Her yıl Mayıs ayında Anneler Günü kutlamaları çerçevesinde yapılan doğa yürüyüşünün bu sene on ikincisi yapıldı. Geleneksel on ikinci Bünyan Dostları Anneler Günü Doğa Yürüyüşü yaklaşık elli doğaseverin katılımı ile Bünyan ilçesinde yapıldı. Doğa yürüyüşü ile ilgili açıklama yapan Bünyan Dostları Derneği Başkanı Şener Serim, geleneksel olarak her yıl Mayıs ayında yapmış olduğumuz etkinliğimizi Covid on dokuz salgını sebebiyle Mayıs ayında yapamadık. Ancak salgın tedbirlerine uyarak bu hafta sonu tedbirlere uyarak yaklaşık elli doğa sever ile yaptık. Geleneksel etkinliğimize Yeşil Doğa Grubu ile birlikte dernek üyelerimiz de iştirak ettiler. Bünyan Kayaaltı mevkiinde başlayan, Gergeme, Kayabaşı, Aşağı Havuz ile devam eden etkinliğimiz Pınarbaşı Mesire alanında sona ermiştir. Yaklaşık on dört kilometre süren doğa yürüyüşünde tüm arkadaşlarımızın doğayı özlediğini bir kez daha gördük. Etkinliklerimiz salgın tedbirlerine uyarak yapılmaya devam edecektir, dedi. Bünyan Dostları Derneği Bünyan ve Kayseri'yi tanıtmak için faaliyetler yapan bir dernek olarak biliniyor. Kayseri.